Allah kendisinin sevilmesi önemli görüyor. Cennetin yiyeceklerini, işte ballarını sevmemiz değil Allah'ın hedefi. Tek başına götür küfür içinde bir insanı koy cennete, aklına atar yani. Hiçbir yöne gelendemez. Mümin Allah sevgisi cennetten çok şiddetli sevgi alır. Allah kendisinin çok fazla sevilmesini istiyor. Çok ağırına giriyor Cenab-ı Allah. İnsanlar kendisine ilgilenmemesi çok ağırına giriyor. Yani Allah'ın gücüne giriyor. Onun için böyle intikam alıyor. Yani İslam aleminin mahvedilmesinin sebebi de o. Yani Cenab-ı Allah hakkı da sevilmiyor. Allah derin bir sevgiyle sevilmeyi istiyor. Derin bir dikkatle ilgi istiyor Allah. Mesela diyor ki bana hamd edin, şükredin, bolca tesbih edin. Amacı Allah hep sürekli bağlantı olmasını sağlamak.